Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bizi bir ne bekliyor? Bir sıfat ifadesi. Uykunun nasıl bir gücünden bahsedeceksin hocam? Nasıl bir gücü? Abiding dedin. Abine bağlı kaldın. Burada ona dikkat et. İtaat etmek anlamında söyleyebileceğin, bunun gibi kullanabileceğin. Graceful ifademiz hoş, zarif, nazik. Prominent benim için böyle öne çıkan, belirgin, seçkin. Restorative canlandırıcı ya da refreshing ifadesi. Convenient, proper ya da ne söylersin? Suitable, uygun anlamında söylediğimiz ifadelerimiz. Peki uykunun nasıl bir gücü olsun? Bitmez tükenmez gücü. Bitmez tükenmez gücü. Zarif bir gücü zaten bakın saçma. Ya da uykunun benim için şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Öne çıkan seçkin bir gücü, canlandırıcı gücü zaten çok mantıklı. Uygun gücü. Uygun gücü olur mu? Bak devamında odaklanacağın noktaya dikkat et hocam. Maksimize edeceksin. Neyi? Onarma için ya da yeniden organize etmek için beynin yeteneğini. Diyor ki sana kullanacaksın ilerlemiş bir feedback tekniğini maksimize etmek için beynin onarma ve yeniden organize etme kendini, yeniden organize etme tekniklerini kullanarak uykunun canlandırıcı gücüne odaklanacaksın. Yeni tedavi rejimi buna odaklanıyormuş. Canlandırıcı gücüne odaklanıyormuş dememiz gerekiyor.